Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümden, yeni bir Far Cry dört bölümüne hoş geldiniz. Ya özür diliyorum, arada bazı şeyleri atladık. Ee, birincisi ben biraz oyunu çözmek için kendim oynadım. Ee, şey biraz koptu. Bir de bir yerde <laughs> bir salaklık yaptık. Ya kaydı açmayı unutmuşum. <laughs> Artık böyle arada birazcık kopukluk olacak hikayede, kusurumuza bakmayın. Şimdi bize bir görev verdi. Lingusta'ya geldik. Ya of.
Welcome. I am Longinus.
Longinus, Lingusta ne ya? Bu herif manyağın tekiymiş. Bakalım kimmiş.
You are A J.
A J'sin.
Welcome to my church, away from church.
Kilisenin de ötesinde kiliseme hoş geldin.
That sells guns?
Bu herif hem rahip hem de bir silah uzmanıymış.
Of course. The youth shall inherit the earth, my friend. All they need are some good guns. Revelation five five. It is the most invigorating read. And one of the elders saith unto me, Weep not. Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David hath prevailed to open the book and loose the seven seals thereof. It is our Savior.
Uh, I...
It is our Savior returned to us as a lion, a warrior.
Aslan suresinde bir savaşçı olarak geri dönen kurtarıcımız.
So, I started thinking to myself, when the Son of God was reborn, what gun would he use?
Ben de düşünmeye başladım. Tanrı'nın oğlu dirildiğinde acaba ne tür bir silah kullanırdı?
When Christ returns to break the seven seals and bring about the rapture, he returns as a lion, yes?
İsa yedi mühür açıp bizi kutsamak için geri döndüğünde bir aslan olarak
A lion needs teeth.
gelecek değil mi? Aslana da diş lazım.
What gun would Jesus choose?
İsa olsa acaba hangisini kullanırdı?
Deuteronomy thirty-two forty-seven? For there are no empty words for you, but your very life. Or maybe Revelations nineteen eleven. The discretion of a man deferreth his anger.
bin dokuz yüz on bir Colt. Çok tehlikeli bir tabanca.
I don't know what you're talking about.
A soldier knows. A soldier always knows. For we have seen the rapture.
Uzak kalsa da hayatta kalmak için anlar, bu işi doğru dürüst yapacaksın.
You need guns to do righteous work, A J. For every gun is a Bible. For every bullet, a sermon. And for every radio tower that you free from pagans' lies, I will give you something. A reward. It is the will of God. Here. This is for the first one.
İşte ilk kule için ödülün. Sağ ol kardeş. Aha bana pursal aldı. Oo.
What's happening? Oh, shit.
He said to them,
Böyle dünyanın her yanına gidip müjdeyi bütün yaratılış. La hadi Allah'ın manyağı hadi.
and proclaim the gospel to the Of creation!
Hadi. Allah'ım manyağı. Bizim arabamız nerede? Burada bir araba var. Hemen ona biniyoruz ve gidiyoruz. Banapur'a gitmemiz lazım. Köy işgal altındaymış. Bin oğlum, bin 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 bin.
I wish you could remember what it was like back then, Andre.
Sizinle mazimizi hatırlamamı dilerim A J.
Your mother and I, you on her hip, oh, those were the days.
Annem ve ben sürekli seninleydik. Lan şerefsiz adam arada var ya durmadan
You were never happier than she was back then, and I should say the same for myself.
bize şey yapıyor. Bizi tahrik ediyor yani.
We had such plans, not just for our little family, but for Kyrat.
Çok yavşak bu Paganmin. Oğlum senin de defterini duracağım.
It wasn't always like this.
Senin de defterini vuracağım. Yürü.
I long for those days, but then it's too late.
Senin de defterini duracağım.
I tried, I really, really did, but these
Az kaldı. üç yüz elli metre. Hadi oğlum hadi.
try not to let them drive you down, Andre. It's one reason you sent me back here to that.
Çekil lan çekil. Başka zaman olsa durur seni alırdım ama şu an duramıyorum. Lan çıkabiliyoruz mu lan? Allah belanı vermesin ağaç gibi senin. Lan çek şu ağacı. Ben diyorum bu araba niye o tarafa gidiyor? Otomatik pilota çıkmış. Yürü oğlum yürü. Çık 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 çık. Ummadıkları yerden gitmek lazım ki bir işe yarasın.
I'm here, Sabal. How can I help?
Damn it! Keep your head down and save whoever you can.
Çok uzak değilim.
I'm not far. I'll be there soon with help.
Hope my brother's eating well.
Lan çık.
I'm tired of eating wheats and roots.
Bak şerefsize geldi yaktı bizi ya. Lan nereden dolanacağız? Buralar hep yanıyor. Şurada biri var. Her yerde birileri var. Sabal neredesin Sabal? İn. Yavşak. Bas bas bas, can bas can bas can bas can bas can bas can bas çabuk, çok yakın. Bunu halletmemiz lazım.
Bir daha can bas. Evet, şu tarafta üç kişi daha var. Hemen onları da hallediyoruz. Ananı avradını. Ateşin üstüne gittik lan. Yukarıda biri var. Of. Hemen önümdeler. Binanın arkasındalar galiba. Yanın. Yansın ipnelerin alayı, su veren itfaiyenin hortumunu. Neredesiniz oğlum? Neredesiniz lan? Çıkın ulan. Aa, helikopter. Buraya asker indirecek bence. İndirir indirmez yakalayalım. Evet. Ulan var ya, araya karbon kağıdı koyar hepinizi öttürürüm lan.
I see soldiers heading for the community bunker. That's where we put Badra.
Burada bir şey gördüm. Evet, burada.
Ajay, get her out.
Ne diyorsunuz oğlum? Dur şimdi savaştayım lan, sizle uğraşamam. Neredeler? Üst taraftalar. Elinde patlatırım senin yavşak. Öl. Kodumun oğlu. Milleti yakıyor. Tamam, o da ölmüş. Yansın ipnelerin alayı. Oğlum bu kadınlar ne bağırıyor lan? Ananı avradın lan. Evet, şimdi ne yapacağız? Find Bandra. Buradan mı?
Bhadra!
Badra. Badra.
Bhadra, where are you?
Where are you?
Burada bir yerde galiba. Ha burada. Tamam. Bardır'ı bulduk. Oo, Amita'yla ara o biçim ha. Tamamdır. Kardeşten yürürüz abi. Çekilin lan. Çekilin. Mekanın sahibi geldi.
I'm all right.
The people need to see her. It'll comfort them.
She's just a child, Sabal, and she's terrified. I'll take her home, and then we'll worry about the people, okay? Thank you.
You're okay.
This is what we get for rescuing Ajay.
Elini böyle ödüyoruz.
We hit Paul's house, he slaughters a village.
Paul'ün evine saldırırsak o da böyle katliam yapar.
This isn't on Ajay, it's on me.
Hacı ile ilgili, benimle ilgili.
Can't worry about that now.
Ama şimdi bunu düşünmeyelim.
They took the outpost.
Karakolu ele geçirdiler ve rehineleri var.
Fine. The outpost first.
Hadi. Tabii ya, önce karakol.
Without it, we're cut off from the others.
Karakol olmazsa diğerlerinden ayrılırız. Rehineler varmış. Muhtemelen gidip onları kurtarmamızı isteyecekler. Bakalım. Return to sender. Ben diyorum abi mekanın sahibi geri döndü diye. O kadar yani. Başka bir şey yok. Inks means collection menu not let people discover location and hunt animals. Tabii canım benim. Bunlar da ayrı bir artist. Ben olmasam alayınız mı? Alayınızda silah boşa yaşıyorsunuz anasını satayım.
Brother, we need to talk.
Kardeşim.
Sabal, what is it?
I'm needed in Banapur, and Amita is focused on the outpost. So it's up to you to help with the hostages. I know it's a lot to ask, but they must be rescued before we take back the outpost.
Ama biz karakolu, rehineleri kurtarma işi sana kaldı biliyorum. Çok fazla şey almadan kurtarmaları lazım.
But Amita said...
The outpost is important, but our top priority should be the lives of those hostages.
Amita dedi ki karakol da önemli elbette ama asıl önceliğimiz rehinelerin hayatları.
The people of Kyrat depend on the Golden Path for protection. We cannot let them down. Rescue the hostages, brother.
Tamam, rehineleri kurtar. Ben ne dedim? Masks of Yalan. Sabal vesaire. Lan şunların da Türkçesini çevirseydiniz ne kadar güzel olurdu ya. Şimdi bir dakika, bu ölen ibneler nerede ya?
Means to kill Pagan and all his followers. This cannot go unanswered.
Yok abi.
Look at this. Look at what Pagan Min has done.
Yokla yokla. Maxipet. Ölenlerden birazcık şu şeyi almamız lazım. Tamam, şimdi gidebiliriz kardeş. Burada bir yerde bir araba var, evet. Şimdi bir saniye haritayı bir açalım. Nereden nereye gideceğiz? Aa, bu. Sağdan devam et kardeş. Atika'dan devam et.
Gidelim rehinelerimizi kurtaralım abi. Lan adam gibi kullan şu arabayı. Manyak. Tek başımıza güya biz asker değiliz. Ya biz asker değiliz. Dur bakalım. Biz buraya anamızın küllerini istediği yere sermeye geldik. Serpmeye geldik yani. Dedi ki beni vatanıma götür oğlum. Benim son vasiyetim o sana. Ama yapacak bir şey yok abi. Savaşın içinde bulduk kendimizi. Ya anamız da yani. Resmen git benim eski şeyi tanı der gibi arkadaş. Nakashima mıydı? Neydi o enteresan bir yer söyledi. Git oraya benim küllerimi serp. Ne olur yani küllerin oraya gitmesi. Yanmış bitmişsin ölmüşsün yani ana. Ne diyeyim ben sana ya. Neyse. Anadır, bir şey diyemiyorsun yani. otuz metre hadi bakalım. Aha burada asik şey var. Burada kırmızı bir şey var. Ne o? Ne lan? Red Leaf. Ulan ben de var ya asker falan var zannettim ya. Düşman zannettim yani. on iki yüz yetmiş metre hadi bakalım. Değişik bir hayvan la o da. Kill the guards and save the at least two hostages. Rehineleri kurtar. Living değil oğlum. Kendimize göre bir şey yapıyoruz. Burada ne var lan? Şimdi onunla uğraşamayız. Makinalı tüfek şeyi varmış, bataryası. Bir dakika abi, biz yanlış yere geldik. Yukarı çıkacağız biz.
Buradan yukarıya doğru çık babacığım. Ama oradan şey alsaydık be, diğer taraftan gelip. Lan çık. Allah senin belanı vermeye, kayalardan çıkamıyorsun. Ük lan çıksana.
Help will come. Help will come.
They'd better pay up. Talk too much around the prisoners. How much longer do we have to guard them? We'll get our money's worth.
Go home. I just want to go home.
Don't turn your back to the... I'm moving! Without shame, I'm going to protect you! Scum!
Anam yukarıdakiler tehlikede, yürü.
Everything will be fine. Everything will be fine.
Here comes the pain!
Oh çok şükür ya.
Thanks.
The hostages are safe, Sabal.
You're doing your father's name proud, Ajay.
Tamamdır.
This is what he wanted when he created the Golden Path, to help his people.
Look, I didn't come here for my father or any of this.
We could still use your help, brother.
Her yardımı kullanabiliriz kardeşim. Yarattığın şu farklılığa bak, biliyorum.
I know I'm asking a lot from you, but helping the Golden Path will take you to Lakshmana. I promise you that. We'll find it together.
Thanks, Sabal.
Oh bitti be. Vallahi billahi ya. Duman etti bu şerefsiz bizi ya.
Ajay, it's Amita.
Ben Amita Sabal'ın seni karakola geri almak yerine rehineleri kurtarmaya
I know that Sabal told you I'm rescuing the hostages instead of taking back the outpost.
gönderdiğimi biliyorum. Önemli de değil.
It's okay. You're new here, and Sabal can be very persuasive.
Burada yenisin ve Senal Sabal ikna edici olabilir.
I just wanted to do my part.
And I appreciate that, but you have to see the bigger picture.
Ama daha büyük resmini görmek gerek.
I was already making arrangements to deal with the outpost, but now I have to restash my fighters so they can protect the hostages you rescued.
Karakolla ilgilenmek için anlaşmaları önceden hazırlıyordum. Fakat şimdi adımlarıma tekrar iş vermem gerek ki kurtardığın rehineleri koruyabilsinler.
Protect them from what?
Duplor. He doesn't like losing his playthings.
He doesn't like playthings.
Don't you see, Ajay? There was a plan, and now it's fallen apart. It will be a while before things with Duplor blow over. Meanwhile, the enemy soldiers in that outpost will have plenty of time to dig in.
Time.
Not if I can help it.
Ajay, attacking that outpost on your own would be suicide. Wait until we can give you the proper support.
I can do this, Amita.
Ajay, don't...
Bir şeyleri yapabiliriz dedi ama. Neyi yapacaksın yavrum? Aa. Burada bir yere saldıracağız galiba. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bence burada bitirelim. Çok uzun olmasın ki sıkıcı olmasın. Ya bir önceki bölüm çok iyiydi. Haydi girmeyi unutmuşuz. Yukarıda biraz kurt murt temizledik falan, oynayanlarınız varsa bilirler. Ee, biraz craft falan yaptık, geliştirdik. Bazı malzemelerimizi yaptık. Skill, bak skill gelmiş yine. Platform Race, Learned. Bunlar daha açılmamış. Driving, evet. Daha düzgün araba kullanmaya başlayacağız. Bunlar için daha şeyimiz yok. Cannot be removed. Tamam. Mesela craft yaptık abi. Nedir? Kendimize çanta yaptık. Ee, silah taşımak için böyle bir kılıf yaptık. Ee, ok şeyi için, oklar için işte sırtımıza şu zımbırtıyı yaptık. Ee, quiver neyse tam şeyi. Vesaire vesaire. Bir şeyler var yani sizin anlayacağınız. Geri kalanla bir sonraki bölümde devam edelim. Dilerseniz.
I have a family! Children!
I need help!
Yardıma ihtiyacımız var diyorsun. Ne yardım oğlum? I need help ne lan? Abla ne diyorsun?
R J, R J, R J!
Bak bak ammim denen yavşak.
Awesome. Oh, just making sure you've been listening.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu bölüm burada bitsin. Bir sonraki bölüme kaldığımız yerden devam ederiz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone ol butonuna bir tıklayın size zahmet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.